Neyse, burada içmeyeyim, babam yakalar. Banyoda içeyim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe. Ulan orucun mu sen eşek oğlu eşek. Baba abdest alıram, vallahi abdest alıram. Ne oruç yemesi ya? Ne su içmesi Allahu Ekber. Görmüyor musun Allah? Ulan hayvan oğlu hayvan, çorabından mı abdest alırsan? Baba da oynayasın, hayvan oğlu hayvan. Sen kime geldin gittin çektin ya? Aynı o yiyecek dayılara çektin ya. Baba da oynayasın, eşek. Çık, çık.